Evet, 7 Haziran 2020 Pazar günü yeniden 2,5 aydan sonra doğada yürümeye başladık. Küçük bir ekip olarak Ankara'dan sabah yola çıktık ve Eğerlibaşköy'de yaptığımız yeni bir rotada şu anda yürüyüşümüzü yapıyoruz. Hava harika. 800 metreler civarındayız ve serin esen güzel bir rüzgar var. Doğa hala bahar yeşilinde, çiçek tarlalarının içinde yürüyoruz. Aşağıda güzel bir koyun sürüsü bizi karşılayacak. Önce çeşmeden suyumuzu içelim.
Önce ve Türkiye'de Nereye gideceksin?
Evet, ilk suyumuzu bu çeşmede tazeleyebiliriz. Hava ısınmaya başladı.
Vietnam'a sen git, biz de senin yanına gelelim.
Gelin abi.
Oraları görmeyi çok istiyorum.
Vietnam'la ilgili şeyi var.
Bir yıl falan dolaşmak istiyorum ben. 6 ay, 8 ay.
Gittin mi abi sen daha önce?
Elimizde güzel bir belge. Yeni yaptığımız keşif çalışmamızda Ahmet, Gültekin, Arzu ve Hakan hocamla beraberiz.
Bir de şeyde işte o topluluk halinde itiyor seni de evde yapabildik ama çok da şey olmadı. Ben de mesela kısa kısa.
Evet, Eğerlibaşköy taraflarındayız. Yine keçi, koyun sürüleriyle iç içe. Maşallah. Çok tatlılar.
Allah Allah. Hep halinde gidiyorum.
Bak orayı boşalt.
Yani kocaman bir şey var arkamda.
Tilki kırması galiba.
Yani yer burası. Yarım saat sonra orada da kesim yapmışlar. Evet, Eğerlibaşköy dönüş yolundayız. Yine ormanda yapılan kesimden dolayı patikalar zarar görmüş ama şu anda yine güzel bir patikaya girdik. Yavaş yavaş traktör yoluna bağlayacak bu bizi. Evet.
Birbirimiz olmadan ama bak ateşimiz oldu. Güzel bir şey.
Evet, Eğerlibaşköy Göleti'nde
Geldi. <laughs>
18,5 kilometrelik yürüyüşümüzü tamamladık. Güzel bir rota yaptık ve akşam beklenmedik bir sürprizle araba içinde kalan anahtarın
Aa, aşağıda ateş tutuyormuş ben de.
ardından
Ben de yanıyormuş.
ateşimizi yaktık. Gelen yedek anahtarı beklerken çay keyfi, kahve keyfi şu anda tam göletin yanında gördüğünüz gibi
Ya tabii olmaz yani.
keyif yapıyoruz. Bu arada yedek anahtarla kapıyı açtık.
Aa, ateşten çok korkuyorum. Tamam da ben hiç ateşe yanaşamam. Böyle güneş yoksa zaten yine siz gelmeden 3 dakika önce tutuşturdum o zaman.
Evet, bugünü dolu dolu geçirmiş olduk. Sabah 7.30'da başlayan mesaimiz devam ediyor.
Çekeceğiz galiba.
<laughs> Aynen. Kabus yarın bize.
Bir de ben eve gideceğim kedileri.